Herkesten daha alçak görmek. Çünkü bak dikkat edersek yağmur yağdığı zaman yüksek yerlerde su durmuyor. Daima çukur yerlere doluyor. Allah'ın rahmeti de insanların üzerine yağdığı zaman kibirli, icibli, yüksek kalplerin içine girmiyor. Daima alçak kalplere giriyor. Merhametli, alçak, tevazulu, herkesten kendini daha alçak görmek, Allah'ın rahmeti daha daha fazla gelir. Şah-ı Nakşibend Kaddesallahü kıyamete kadar da bizim fatihalarımız ona gidecek. Diyor ben bütün mahlukatlara kendimi kıyas ettim. Hepsinden daha adi gördüm kendimi. Hatta haşa ondan benle köpek pisliği aynıyız. Sonra duydum o da bir ilaç oluyor. Baktım o da benden daha menfaatlidir. Ben öldüğüm zaman beni götürürken kabre benim arkamdan bunu söyleyin. Bir fakir zengin bir kapıya geliyor, ona merhamet et diye böyle söyleyin demiş. Ebu Yezid-i Bestami Kaddesallahü Ali'ye diyor eğer ben Allah'ın huzuruna gidersem bana ne getirdin ya Ebu Yezid? Diyeceğim ya Rabbi bir fakir bir zengin kapıya gittiği zaman ne için gelmişsin, ne istiyorsun diyorlar. Ben de bir fakirim, sana ne getireceğim ya Rabbi? Sen bana sor, sen ne istiyorsun? İşte böyle bu şekilde kendimizi Allahu Zülcelal'a karşı böyle göreceğiz. Böyle gördüğümüz zaman Allah'ın merhameti, ihsanı, şefkati, fadlı, hazinesi o kadar doludur. Çünkü hadisi kutsi şerifinde diyor, bütün insanlar, melekler, cinler bir arada toplanırlarsa ve herkes de istediği kadar benden isterlerse, herkesin istediği kadar ben onlara verirsem, bir ineği denize batırdığı zaman ineğiyle ne kadar su gelecek? Benim hazinemden bu kadar eksik olacak. Hele bakın. Adem'den daha daha dünya kopuncaya kadar bu kadar insanlar, cinler, melekler, peygamberler gelmişler. Herkes de istediği kadar isterse, istediği kadar biliyorsun nasıldır. Birisi diyecek 100 dünya gibi istiyorum, birisi 100 ahiret gibi istiyorum, ne derse desin. Allahu Zülcelal ve hu ala kulli şeyin kadir. Her şeye kadirdir. Onun hazineler böyledir. Kendisi demiştir hadisi kutsi olarak.
Ne kadar isterse istesinler, ben onlara herkesin istediği gibi verirsem, benim hazinelerimden bir ineği denize batırdığın kadar, ne kadar da ineğiyle geliyor ise o kadar olur. İşte Allah Azze ve Celle böyledir. Onun için bizden geldiği kadar kendimizi onun karşısında görmeyeceğiz, alçak göreceğiz, tevadülü olacağız. Allahu Zülcelal'in merhameti de bahar yağmuru gibi bizim üzerimize gelecek inşallah. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin inşallah.